Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Size çok güzel bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Az malzeme ile kıyır kıyır çok lezzetli harika bir kurabiye, mutlaka deneyin derim. Evet, oda ısısında 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı var burada. 1 yemek kaşığı dolusu tuzsuz tereyağını karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir yumurta ekliyorum. Küçük çay bardağıyla 1 çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Burada biraz kek çırpar gibi fazla karıştırdım, fazla çırptım. Toz şeker biraz erisin istedim. Evet. Küçük çay bardağı ile yine 1 çay bardağı ayçiçek yağı attım. Tekrar karıştırıyorum. Dediğim gibi şekeri biraz eritmek istiyorum burada. Fazla karıştırdım. 1 çay bardağı da mısır nişastası atıyorum. Mısır nişastası yoksa buğday nişastası da olur. Bu da kıyırlık veriyor. Burada yarım paket kabartma tozu var. Onu da atıyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Ben bu tarifin damla çikolatalı ve fındıklısını da yapmıştım. Evet, artık un atıyorum içine. 1 su bardağı un atıp karıştırdım. Ve 2 su bardağı unu azar azar atıp yoğuruyorum. Evet, toplamda 2 su bardağı un kullanmış oldum. Hamuru yoğurup kıvamına bakacağım. Evet, hamuru toparladım. Hala elime yapışıyor. Tam yapışırken hamuru ikiye bölüyorum. Bir kısmını kakaolu yapacağım. Hamurunu da fazla almışım. Kakaoluyu, çikolatalıyı seviyor benimkiler. Şimdi buna 2 tatlı kaşığı kakao atıp kakaolu hamuru yoğuruyorum. Hamur elinize yapışırken ikiye ayırırsanız böyle iki renkli hamurlarda kıvamı daha güzel olur. Evet, toparlandı.
Şimdi sade hamura geçiyorum. Ona da şöyle yarım yemek kaşığı kadar un atıyorum. Dediğim gibi bu biraz az olmuş. Sadenin hamurunu azalmışım. O yüzden unu da azalttım. Evet, hamuru toparlıyorum. Evet, sade hamurum da hazır. Hatta bu biraz yumuşak oldu. Şu kalan undan azıcık da ona gezdiriyorum. Elinize yapışmayan ama yumuşak bir hamur olmalı. Unu az olursa yayılır, çok olursa hamur toparlanmaz. Un miktarı önemli arkadaşlar. Azar azar atalım. Evet, ikisi de gayet kıvamında. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, bir miktar kakaoludan alıyorum, bir miktar sadeden alıyorum. Sadenin üstüne kakaolu koyuyorum. Kakaolunun üzerine sade koyuyorum. Bu şekilde elimle sıkıştırıyorum ve yuvarlıyorum bastırmadan. Bakın bu şekilde değişik şekiller çıkıyor. Mermer desenli. Hatta mutfağa meraklı çocuklarınız varsa onlarla da böyle bir etkinlik, bir kurabiye yapabilirsiniz. İnanın küçükken meraklı oluyorlar, büyüyünce hiç yaklaşmıyorlar bile. Evet. Değişik şekiller çıkıyor. Pişince de çok lezzetli oluyor.
Hepsini bu şekilde yapıyorum ve tepsiye aralıklı olarak diziyorum. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 20 dakika kadar fırınımızın pişirme durumuna göre pişirelim. Kıyır kıyır nefis bir kurabiye oldu. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.